Bir hafta önce tansiyonum yükseldi de hayatım boyunca dörde sekizdi tansiyonum. Hep böyle yarı baygın geziyordum. Sonra birden on dört oluverdi. Doktora gittik. Doktor geldi daha doğrusu. Ondan sonra bana bazı tavsiyelerde bulundu. Ondan sonra pilates yapacakmışım. Ya da yoga. Çünkü sahneden sahneye hareket ettiğim için, için e, kaslarım bir de yaşım gereği artık elli dokuz oldum. Ondan sonra kısa, kısalıyormuş kaslar da. Şok içinde öğrendim. Bir de böyle yaşayarak. Çok mutluyum, Allah'a şükürler olsun. Şey, mikrofon bile tutma dedi yani. Ben de tutmuyorum mikrofonu artık. Ha, ha tutayım mı? Tutmayayım ya, kolum kötü oluyor.
Aynada yüzüm hazırladım. Teker ayrı ayrı topladım. Yalnızlığın kadınıyım alma beni. Her adamı. Gönlüm isterse gelirim, bitmeyen aşkla sevişirim. Seyret bak uçurum dağından dümdüzdür var. Canım isterse gezinirim, dipsiz uçurumlarda. Aşk düzlükte yaşanıyor, düzlükte de aşkla.